L'amour, mon beau soldat.
Barış. Barış.
Que tu me fais tourner dans le vide, tourner dans le
Yaşamak lazım maceralar demi siktir lan bura Jurassic Park gibi. Can yakamayan yakmış kendini, aç gözünü masal bitti. Dandini dandini dastana, Al Pacino Tony Montana. Kal kasino kasa dolu keş bağıra. Burada yok ucu ya da pırrada.
Baby? Ben mi baby?
Sen baby.
Amerikalı değilsen benimle böyle konuşma be.
Bana bak. Sana kendimle ilgili bir şey söyleyeyim. Ben kiminle nasıl istiyorsam o şekilde konuşurum. Anladın mı? Bence silah alçakların işi. Ben eğer cinayet işleyeceksem kurbanımın acı çekişini görmek istiyorum. Barış'ın yaptığı gibi.
Vallahi tattım, no name ismim yüzümde saklı. Kapını gezerim, bu nasıl bir at? Parlıyor eğir bu mamba. Tek nefes yok var hemen tıkanmam. Boyundan aşağı sanki Rihanna.
Mı sandın? Koştum kazandım, ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım, yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.
Biz dört arkadaştık. Dört günahsız can. Sarı Bilal en asimizdi.
Bomba olup patlayasım geldi ha.
Iska İbo en delikanlımızdı.
Nasıl koşuyorum ben ayol?
Yanık Zeki en sakinimizdi.
Ben sakinim.
Ve ben Şerif Faruk liderleriyim.
Birader.
Faruk abi ne yapıyorsun?
Dengeyi kuramadım ya.
Ne yapıyorsun abi, çarpıldın mı? Tövbe estağfurullah.
Kalmadı. Hayır sordum bile. Göle mi dedim, ormana mı? Ben de sana göle dedim. Niye gidip ormana gömüyorsun?
Çünkü gölde insanlar vardı. Ne yapsaydım, önlerinde mi atsaydım?
Fukara yap bakalım numara.
Tabii abi.
Baby sen?
Bilmem becerebilecek misin?
Konuşuruz birazdan.
Bugün mükemmelim baby. Hatun Gülşen gibi seksi. Yaptım tüm her
Mı dedin? Evet. Henüz göreve başlamamış.
Nasıl olur ya? Biz birbirimizsiz yapamayız ki.
Kimin için atıyor bu yürek? Söyle kimin için atıyor bu yürek?
Barış Yesari nerede? İçeride bizi mi bekliyor? Bilmiyorum nerede. Bizi mi bekliyor? Sana ne? Geç! Ne kadar çok sesiniz çıkıyor sizin. Yürü!
Ne oldu, yakalandın mı lan? Fırat! Bugünü asla unutma.
Tamam.
Bilge bak, delirtme beni. Zaten gıcığım sana.
Sen gıcıksın bana. Ben burada çok iyi gördüm senin bana ne kadar gıcık olduğunu.
Sonra? Sonra grande finale. Helal. Atla.
Tahir. Bir de şey yap.
Kolla. Çok fazla şey biliyorsun.
Barış ne olur. Götürmelerine izin verme ne olur. Bırakma beni.
Gerçekten üzgün bu gözler. Hayaller gülmeyi özler.
Hadi para, elimizin kiri başa bela.
Aa, ne yapıyorsun? Çabuk geri ara. Baby demedin.
Of.
Elinden geleni ardına koyma. Senin o olmayan şerefini sikeceğim. Hadi.
Annenin amcı,
Kafam duman, para dolu zulam. SHWATY Wedi Sudan, Trap House benim yuvam.
Oha!
Oha, oha, oha.
Kızını arar diye mi? Ya sen niye istemiyorsun bu adamın kızına ulaşmasını?
Adam katil.
Sen de katilsin.
Never ever.
Never
Friend, she a real bad bitch, got her own money.
Bana bak, bir daha sakın ben ölmeden beni bırakıp gitme.
She had two, three drinks, now she twerking, she throw it out and come back.
Yes! Ulan vallahi helal olsun kadına. Nasıl 2 dakikada seni çözdü bro? Ne diyorsun be sen?
Gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman, bir derman daha, derdine derman, bir derman.
Unutma, her zaman bir ihtimal daha vardır.
Sorunumda, sevenim çok uyuz olanımda. Yaptım her şeyi tam ayarında.
Yana yana, yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman.
Söylesen fiyatı muhasebeci gelsin. Ağlasın kim ağlar arkamızdan. İşletmemiz sağlam, kar dolu kar. Muhasebeci gelsin. Ağlasın kim ağlar arkamızdan. İşletmemiz sağlam, kar dolu kar.
Deden yaşında lan belki o senin. Oğlum bunlar 400 yaşına kadar yaşıyor, 400 be. Ya.
Ne akıl ne de bir düşünce, suç kimde?
Karga.
Gözler o kışlar bal gibi.
Hele gel anlat, Osmanlı nerede hata yaptı?
Yakası bir izi, kalbim duracak şimdi. Doktor yazma.